Arkadaşlar.
Kanka adın ne?
Kanka hiç bilmiyorum. Dur söyleyeceğim. Arkadaşlar bugün Eylül'le PK XD'de oynayacağız. Eylül'ü görmüyor olabilirsiniz. Görmek ister misiniz?
Hayır.
<laughs> Zaten kanka giremiyorum.
Ya kanka adın ne ya? Ben burada çıldırıyorum ya. Adını söyle.
Bir dakika girsem. Arkadaşlar şu anda siz canlı yayından beni izlerken çıldırıyorsunuz farkındayım çünkü giremiyorum. Oyun bir türlü yüklenemiyor.
Keşke görebilsem.
Ay, şu anda canlı yayını kapattım. Kanka istersen canlı yayına girip bak.
Mantıklı.
Arkadaşlar şuraya bir kalp çiziyorum. Bu kalp Eylül'e gelsin ve size gelsin. Bu like işareti de size gelsin.
Kanka acaba bir saniye ya. Senin YouTube hesabına girelim, hesabına. Bakmak istiyorum.
Kanka ikinci kere giriyorum şu anda PK XD'yi açılamıyor.
<laughs> Kanka.
Arkadaşlar olmuyor. Arkadaşlar sonunda girdim. Eylül'de görüyor, şu anda girdim.
Yani.
Kanka sen birazdan gel. Şimdi sen de gir PK XD'ye.
Kanka zaten ben PK XD'deyim. Adını bekliyorum.
Tamam. Kanka senin adın ve şifren ne? Sen bana söyle.
Kanka sen bana söyle.
Benim de yüklenmedi kanka. Son bir dakika. Heh. Tamam. Gördüğünüz gibi sonuna kadar yüklendi. Bir PK XD'de oynamayacağım arkadaşlar.
Hadi söyle.
Oynasam da kanka açılıyor. Canlı yayına bakabilirsin. Hatta al gösteririm. Aha açıldı. Tamam. Kanka, dur kanka bir dakika.
Kanka söyle. Sinir oldum bak.
Çarpıya bastım. Günlük ödülümü açıyorum şu an. Bunu atlayamıyoruz galiba.
Kanka
Tamam kanka söylüyorum. Benim kuromili paketim gitmiş zaten.
söyle.
Ay.
Hadi.
Bir dakika. Kanka. Nereden de? Okey. Ayarlar. Kanka benim adım Lisa.
He.
Bunu neyle yapmıştık? O Roxa'ydı, ben Lisa. Şifrem 9875
Dur bir saniye. 9, 8, 75.
34. İnşallah yanlış söylemedim ama.
Ay.
Nasıl bir saçın var? Nasıl bir şey?
Kanka nasıl? Kanka benim pembeli sarılı bir saçım var. Mor kulaklığım var.
Ha, attım istek, attım istek, attım, attım, attım.
Okey. Okey. Şimdi ben de Eylül'ü kabul edeyim ve aynı dünyaya ışınlanırım. Eylül ben de... Senin adın ne?
Kanka dur bir. Seni gördüm sanki. Dur orada.
Eylül'ün adı Bahar'mış.
Kanka dur bir.
Kanka reklamdayım ben. Tamam. Ay. Evet arkadaşlar ve şimdi ben Eylül'ün haritasına ışınlanıyorum.
Kanka ben ışınlanıyordum.
Kanka ışınlan o zaman hadi.
Işınlandım.
Kanka sen nerede? Ay.
Haritan gece mi gündüz mü?
Gece mi gündüz mü bilmiyorum ama ben de gündüz. Heh, gündüz. Kanka orta yere gel.
Kanka. Abartayım. Kanka bir saniye. Neredesin?
Orta yerdeyim.
Orta yer nere kanka?
Kanka baş yer var yani.
Kanka ben senin evine gideceğim.
Kanka tamam git, ben de o zaman seni bulayım. Senin adın Bahar değil mi?
Aha.
Kanka benim evimin şeklini sana hemen söyleyeyim. Benim örümcek evim.
Örümcek ev mi? Benim de örümcek ev aslında. Benimki de örümcek. Örümcek evi. Ha, gördüm seni.
Ay Eylül'ü bulam.
Gördüm, evine gideceğim.
Kanka ben de seni gördüm. Arkandan geliyorum motorla.
Gördüm.
Gel.
Bakalım evine ne koymuşsun?
Ay benim evim çok çirkin. Ay birlikte motosiklet sürelim mi kanka? <laughs> Ben bir de birazdan karakterimi şey yapacağım.
Kanka ya. Kanka bir şey diyeceğim. Bu evin ne yapmaya çalıştın şimdi?
Ya kanka ben bunu yapmadım aslında. Bir arkadaşımla ev tasarımı yapmıştık. Beraber yapmıştık.
Kanka ne
O bizim evde.
çok değişik olmuş.
Kanka gel şimdi beraber bir karakter yapalım, ister misin?
Ya istemem.
Peki ben yapayım o zaman.
Kanka bir şey diyeceğim. Biz ne zaman dışarı çıkacağız?
Kanka hiç bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar Eylül'le dışarı çıkma videosu gelsin istiyorsanız like atın.
Gelmesin. Kanka senin şarjın mı bitiyor? Bana mı öyle geliyor?
Kanka evet şarjım bitiyor %23.
Tamam.
Ama
Şarjım bitene kadar bu video biter.
evet, şarjım bitsin öyle bitsin.
Kanka bir saniye. Kanka durur musun? Ben senin üstünden alacağım.
Durdum.
<laughs>
Kanka tamam al. İkiz olalım.
Tamam dur. Ben seninkini yapayım.
Kanka saçıma, kanka bir kucağıma gelsene.
Şimdi. Kanka bir saniye.
Arkadaşlar bu oyunu kucağa alma gelmiş, çok iyi. Nasıl diye sorarsanız kişinin üstüne tıklıyorsunuz ve kucağa taşı diyorsunuz.
Evet. Kanka bir saniye. Ben şu an senin üstünü bulacağım.
Kanka üstümü bulursun da şimdi ben sana kendi saçımı aldıracağım.
Kurbağalı.
Kanka evden bir çıkartıyorum seni, gel bir evden çık.
Kanka çıkamam şu an.
O zaman ben seni çıkartırım.
Kanka çıkar. Kanka ya.
Arkadaşlar elini nasıl çıkar?
Beni çıkartmaya
Kanka taşıyorum seni, kabul et.
ettim.
Ben seni götüreyim böyle. Tamam kanka.
Kanka ben bebek miyim?
Evet kanka. Kanka sen benim kızım olsana, boynu küçült.
Tamam. Nereden yapıldığını unuttum.
Kanka bir dakika ben sana söyleyeceğim. İlk saçını benim gibi yapalım burada. Gir içeri.
Aynı olalım, ikizi olalım ama ben senin bebeğin olurum.
Tamam kanka.
Bebeğin.
Şunun üstündeki şeye bas. Makasa.
Tamam. Buldum. 10, 10, 10 şey. 10 şey.
Bilmiyorum kanka vallahi ben, sen al. Kaç elmasın var kanka?
Tamam.
Benim 10 elmasım varmış, yazık bana.
Benim 85 oldu.
He?
85.
Kanka tamam, şimdi kıyafet yapmaya gir.
Gireyim. Girdim.
Kanka yüzünü benimle aynı yapmayı istiyorsan yap. Şeyi nereden aldım tişörtü?
Yaptım.
Hani ikinci sırada yüzlerin altında böyle bir askı var ya.
Yüzlerin altında mı?
Evet, karaktere girdin.
Ha.
O askıya gel, 3, 4, 5. Birinci sırada 5.
Ay çok tatlı. Ay ya bütün 10 Robux'um da gitti. Kanka sende bu var değil mi?
Ne? Kanka bir dakika bakayım.
Ay minnacık oldum ben.
Kanka evet, minnacık oldum.
Kanka sen o üstü nereden aldın?
Kanka o üstü dedim ya. Kanka askıya girince.
Kanka askı mı?
Kanka hani yüzlerin altında böyle bir askı gibi bir şey var ya.
Yok.
Kanka hani yüz yapma yeri var ya, yüze gir.
Evet.
Onun altında bir şey var böyle yıldız.
He. Kanka sen ona 50 Robux mu verdin?
Oraya gir orada.
Ay Robux diyorum.
Robux.
Aklımı şey.
Evet.
Kanka sen saf mısın?
Kanka ben onu vermedim valla. Bana nasıl olduysa kendi gelmiş. Oo, fakirim.
Kanka ben onu almayacağım. Ben ona şey vermem o kadar.
Tamam o zaman ben de senin üstün gibi bir şey giyeyim.
Kanka.
Kanka ayıcıklı şeyi var mı sende?
Ne ayıcıklı?
Ayıcıklı forma var mı?
Ayıcıklı forma yok.
Ay kanka sende de hiçbir şey yok. Tamam kanka ben.
Çünkü ben hiçbir şey almadım daha. Oyunu yeni yükledim ben.
Aa kanka gel o zaman kucağıma bebeğim.
Bebeğim geldim.
Ben şimdi seni buradan çat çat. Çık bakalım. Ben çıkamadım, kaldım kanka. Hı. Şimdi çık.
Ben oyundan mı çıktım?
Kanka olabilir. Çıktıysan bir dakika kanka. Biz de o sırada dans edelim. Dıt dıt dıt.
Kanka reklam çıktı.
Tamam.
O yüzden oyundan mı çıktım diye sordum.
Ay arkadaşlar.
Kanka. Neredesin anne? Anneciğim.
Ben orta yerdeyim. Mavi topun oradayım. Ay bir şey oldu bana da. Hı? Bana reklam gelmemesi gerekiyor. Videodayım.
Aa, anne.
Neredesin?
Anne.
Şapşik.
Benim. Anne sen nasıl bir annesin ya?
Ya.
Çocuk hiç bırakılır mı?
Bir dakika kankacığım. Neredesin sen? Kuaförün önüne gel. Gel buradayım. Gel Bahar gel gel.
Annem. Anne.
Kanka binebiliyor musun? Binemiyorsan gel kucağıma alayım.
Anne bilemiyorum.
Tamam gel o zaman seni kucağıma alacağım, öyle gideceğiz eve. Şimdi arkadaşlar ben bile bile arkadaşlarımla oynarım diye evime bebek odası yaptım. Şimdi gideyim Eylül'ü bebek odasına bırakayım da ben partileyim. Niye giremiyorum kanka? Zıpla. Arkadaşlar biz birazdan Eylül'le çok çılgın bir şeyler yapacağız.
Anne ben uyumak istemiyorum.
Uyuyacağım.
Uyumayacağım. <laughs>
Eylül'ün arkasından Eylül'ün kuşu mu ne Turkan gidiyor. <laughs> Çok komik ya. Ay.
Ben uyumayacağım anne.
Neredesin nesin? Oy.
Ben saklandım evde.
Arkadaşlar ben şimdi Eylül'ün linkini birazdan koyacağım.
Uyuma. Şaka şaka.
Tamam.
Anne evde kayboldu.
Kanka gel lan buraya. Gel lan buraya.
Uyumayacağım anne.
Uyuma tamam, gel parti verelim.
Hayır, parti vermeyeceğim.
Ne yapalım?
Benim odam nerede?
Gel burada gel.
Nerede?
Kanka. Gel bakayım şuraya. Ay, yanlış yer. Bura oyun odası. Üst kata gel.
Al buraya.
Gel gel bura gel.
Bebek hiç şeyde yatılıyor mu?
O zaman gel seni beşiğine vereyim. Gel.
Dersin nerede ben?
Gel. Gel kucağıma. Dur bir olduğun yerde. Ay arkadaşlar elini o kadar kıpırdıyor ki yakalayamıyorum. Ben şimdi elini... Ay bir şey oldu. Tamam ben arkadaşlar siz de PK XD'den Bahar adlı oyuncuyu takip etmeyi unutmayın.
Ya kanka bir şey diyeceğim. Biz ne zaman dışarı çıkacağız acaba?
Ya kanka dedim ya kanka çıkacağız dur. Daha ne kadar olmuş biliyor musun?
Benim bak beşik yok.
Daha 10 dakika olmuş.
Benim başım yok başım.
Gel bak burada şapşal gel.
Yatamıyorum.
Ne bunun üstüne atlayacağım böyle, bu beşik değil çünkü.
Beşik ay.
Dur alayım o zaman.
Fakir misin?
O zaman sen evden gideceğim bir dakika mecburen.
Tamam. Fakir anne.
Eylül. Oha beşik çok pahalı.
Ona 50 şey vermeyi biliyorsun ama.
Kanka onu ben eskiden vermiştim. Neyse ben kanka sen fakir fakir bebek gel.
Ya ben de. Ben evime gidiyorum.
Dur taşınalım o zaman. Bir evim daha vardı benim. Orada beşik vardı.
Belki yok.
Var var. Gel bak bunun benim iki tane daha evim var.
Evini mi değiştireceğim?
Hangisinde beşik varsa olacak. Bunda yoktu ama bakacağım yine de.
Ben de bakacağım içine.
Okey. Şimdi Eylül duyun diye daha rahat şeyi yaklaştıracağım. Hoparlör. Tamam. Biraz fazla duyuyorsunuz ama iyi. Tamam bu okul tamam bu değil.
Ay. Dur bir anne.
Ha ha ha.
Tamam.
Bu evde vardı galiba kanka. Arkadaşlar bir başlayabilirsek video bitecek. Ve biz de sokağa çıkacağız sonunda.
Ah.
Eylül çok istiyor bunu.
Evet.
Aha gel bu evde beşik var galiba. Ay çaktırmayın yokmuş.
Ben
Ya benim beşiğim vardı.
yok dedim.
Eylül sürekli atıp duruyorum değil mi?
Ay anne ben kendi evime gideceğim ya.
Tamam kanka ben senin evine geliyorum. Beni de götürsene.
Kanka gel.
Beni kucağına al götür. Bir dakika. Çıkayım oradan.
Ben seni nasıl kucağıma alayım bu küçücük boyumla.
Arkadaşlar. Ya Roblox kapanmadan önce ne mutlu oyun oynardık.
Ya beni takip et.
Dediğim dur. Sen git hızlıca git sen.
Bebeği ezelim ben şöyle.
Aa.
Bahar. Ben de Timur. Kanka anladın ama. Neyse bu espriyi ben geri almak istiyorum. Kanka nereye gidiyor? Aha ben gördüm, hızlıca basıp gideyim.
Bir saniye dursana bir. Duy bir motorun üstünde.
Kanka mecburen girmek zorundaydım. Yanlışlıkla git. Ay Eylül seninkinin de yani benimkinden çok da bir farkı yok. Ay.
Ben bir saniye ben beşik alacağım beşik.
Kanka dur dur dur, bekle bir evine bakayım. Bir de senin evine baş.
Ben de <laughs>
Yazık bana.
yazık sana.
Evet yazık bana. Şimdi ben de gideyim şöyle bir motorumla.
Gel.
Geliyorum.
Ne? Anne beni beşiğe yatır.
Kendin yat. Allah Allah. <laughs>
Ben bu boyla nasıl yatayım?
Ay almasaydım vallahi, ne yapayım? Nereye aldın ya? Gel. Ona bile çıkıyorsun. Kanka bu ne? Ay. Aa, bu kim? Ben miyim?
Benim yatışım çok güzel.
O onda Gam Gam Star.
Anne yatağında yatsana sen.
Yok ben yatmayacağım. Ben şurada parti vereceğim. Ha ha ha. Ben burada şarkı söyleyeyim.
Ne?
Kızım hadi okul vakti. Okula.
Hayır gitmeyeceğim.
Gideceksin.
Ben kreşe gitmek istemiyorum.
Kreşe değil bak. Oyun alanına gideceğiz. Gel.
Ne tamam.
Hadi koş benim eve. Bak orası oyun alanı olmuş. Gel bakalım bak. Hadi. Yolu biliyorsundur herhalde.
İnşallah. Gördüm.
Neyi gördün bakalım? Hadi koş. Parti alanına.
Anne o yaşı okul.
Hayır dur dur, ben parti alanına çeviriyorum burayı. Bir dakika ama. Şimdi hemen şunları... Bir dakika bir dakika bak çok önemli bir şey. Ya da neyse. Bak sandalyelere otur, burası parti alanı olacak.
I'm just saying.
Arkadaşlar evet, bugün oynayamamakla kaldı. Oyun beni attı, bir şeyler oldu. Ve yarın arkadaşlar Eylül'le bir tane ne videosu gelsin? Kaydırak videosu gelsin mi? Eylül ister misin? Senin kanalında.
Kanka kartonlar nerede sence? Çöpte.
Evet kanka. Allah Allah. Neyse arkadaşlar.
Niye sen orada bıraktın ki?
Ya.